Merhaba değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlere e-okul üzerinden lise tercihi nasıl yapılır bunun üzerinde duracağım. Değerli arkadaşlar, hem merkezi sınavla L G S ile e, alan okullar için tercih nasıl yapılır bunu anlatacağım. Hem de yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için tercih nasıl yapılır bunun üzerinde duracağım. Hemen başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, öncelikle e-okul ekranına geldiğimizde, e-okul meb nokta gov nokta tr'ye geldiğimizde, şimdi bakın daha önceden bahsettiğim e, videoda burada demiştik ki merkezi sınav puanıyla, yani L G S puanınıza göre alan ortaöğretim kurumları için bir tercih rehberi var. Buradan okulların yüzdelik dilimlerini vesaireleri görebiliyorsunuz. Yerel yerleştirme için tercih rehberi var. Hani orada işte kayıt alanınız, komşu kayıt alanınız, kayıt dışı okullar, bunların hepsini orada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama direkt tercihi nereden giriliyor derseniz zaten orada belirtilmiş, bakın şurada ekranda iki bin yirmi merkezi, yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercih başvuru giriş ekranı için tıklayınız diyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda artık bizim için tercih ekranı açılmış oluyor. Hadi tıklayalım bakalım oraya. Değerli arkadaşlar, tıkladık. Şu an bakın bize e, bir güvenlik kodu gireceğimiz, T C kimlik numaramızı gireceğimiz, öğrenci okul numaramızı gireceğimiz, bir de güvenlik kayıt numarası gireceğimiz bir ekran geldi. Burada değerli arkadaşlar ilk girişte güvenlik kayıt numarası size veriliyor. Yani girdikten sonra sistem size veriyor zaten. İlk girerken sadece öğrenci kimlik numaranızı, öğrenci okul numaranızı ve şu güvenlik kodunu yazmanız yeterli. Yani ilk girerken güvenlik kayıt numarası istenmiyor. Zaten bu uyarı olarak da burada verilmiş arkadaşlar. Eğer güvenlik kayıt numaranızı da eğer kaybederseniz, unutursanız vesaire olursa yine kendi okul müdürlüğünüze başvurarak güvenlik kayıt numarasını alabilirsiniz. Buradan T C kimlik numaramızı, öğrenci okul numaramızı girip tercih ekranına geçiş yapalım bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, tercih ekranımıza girdiğimizde şurada yerel yerleştirme tercih işlemleri var. Merkezi sınavla öğrenci alacak orta öğretim kurum tercih işlemleri var. Pansiyonlu okul tercih işlemleri var. Şimdi bizim yüzdelik dilimimiz çok çok iyi olabilir. Bu durumda ben hemen işte merkezi sınavla başvuracağım diye bir şey yok arkadaşlar. İlla ki yerel yerleştirme tercih işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. E hocam o zaman e, yani merkezi sınavdan önce öyle bir şey yok. Yani sizin zaten yüzdelik diliminiz yetiyorsa siz yerel yerleştirme evet ilk başvuruyorsunuz. Daha sonra merkezi sınavlı alanlara başvuruyorsunuz ama zaten merkezi sınavlı alanlar geliyorsa size yerel yerleştirmeye kalmıyorsunuz arkadaşlar. Ama sistem gereği ilk olarak yerel yerleştirme tercih rehberine, tercih işlemlerine girmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yerel yerleştirme tercihi yaparken beş tane hakkınız var. Tabii ki beşini seçmek zorunda değilsiniz ama burada bir tüyo vermek istiyorum. Eğer mesela yüzdelik diliminiz yani çok çok iyi değilse ya da işte hocam ben merkezi sınava kalmam, yerel yerleştirmeye kalırım diye düşünüyorsanız burada yerleşmeye bakın arkadaşlar. Neden derseniz çünkü Bir dahaki nakil döneminde, yani nakil dönemine geçildiğinde arkadaşlar yerleştirildiğiniz için o nakil döneminde kayıt dışı, e, komşu kayıt alanı, kayıt dışı her taraftan seçebiliyorsunuz. Yani o, o kayıt e, nakil döneminde illa size kendi kayıt alanından seçeceksiniz diye bir şey olmuyor. E, o açıdan önemli yani. Hani burada yerleştirildiğinizde nakil döneminde kendi kayıt alanınızın dışından da rahatlıkla seçebiliyorsunuz. Yani kayıt alanı zorunluluğunuz olmuyor nakil döneminde. Bak bu da önemli bir nokta. Bu kısmı da es geçmeyin arkadaşlar diyorum. Yerel yerleştirme tercih işlemlerine tıkladığımızda burada mesela yerel yerleştirmede arkadaşlar ben Denizli için baktığımda, tümüne baktığımda şu an mesela kayıt alanında olanlar yeşille gösteriliyor. Kayıt alanı dışında olanlar arkadaşlar e, kırmızıyla gösteriliyor. Burada mesela kayıt alanı dışındaki okullar, komşu kayıt alanındaki okullar diyor. Şimdi mesela ilk üç tercihimiz bir kere kesinlikle kayıt alanımızdaki okullar olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra bir de şöyle bir şey var. Üçü de aynı okul türünden ee, en fazla üç tanesi olabilir. Yani beşini de ben aynı okul türünden yazamam. beşini de Anadolu Lisesi olarak yazamam arkadaşlar. Yani mutlaka bir tanesini meslek lisesi, üç tanesini Anadolu yazıyorsam bir tanesini meslek lisesi yazmam gerekiyor. Ama dediğim gibi hepsini doldurmak durumunda da değilsiniz ama ben kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. O beş hakkınızı da kullanın diyorum. Şimdi ben burada e, ilçeyi merkez efendi olarak seçeceğim. Bunu tabii siz her tarafa uygulayabilirsiniz. Kendi iliniz neyse, kendi ilçeniz neyse. Kurum türü olarak Anadolu Lisesi görmek istiyorum. Kayıt alanımdaki okulları göreceğim. Listele diyorum. Bakın arkadaşlar şimdi bana bunu listeledi. Listelediğinde ben burada okulları göreceğim şimdi. Okullara baktığımda kayıt alanımdaki okullar bak yeşille gösteriyor. İşte yeşille gösterilen okullar benim e, şu an tercih edeceğim. Burada mesela bir, iki, üç, dört tane okul gözüküyor arkadaşlar kayıt alanımda. Ve bunun dördü de Anadolu Lisesi. Ama ben bu dördünü de şu an bu beş tercihimin içine yazamam. En fazla üçünü yazabilirim. üç tanesini yazabilirim bunlardan. Buna da dikkat edin. Ve burada mesela okul başarı puanımı nereden öğreneceğim hocam? Ya da işte okul başarı puanınızı biliyorsunuz gerçi. Ee, bu okul işte e, geçen yıl kaçla almış? İşte seksen beşle mi almış? doksanla mı almış? doksan beşle mi almış? Bunu ancak okuldan öğrenebilirsiniz. Ya da okulda okuyan öğrenciler varsa ondan öğrenebilirsiniz. Milletin bunları yayınlamıyor arkadaşlar. Burada tabii bu da bu yılki eğilimler belirleyecek bunu. Mesela diyelim ki buradaki Ee, Nevzat Karalp Anadolu Lisesi doksan sekizle almış olabilir. Ama bu yıl doksan dokuzla da alabilir. Yani en son için söylüyorum arkadaşlar. Ya da işte doksan beşle de alabilir. Bunu tercih edecek öğrenciler belirleyecek. O kadar düşer çıkar. Bunları artık bu yılki öğrenciler belirleyecek. Tamamen bu sizin okul başarı puanınızla alakalı bir durum. E, yerel yerleştirmede. Bir de kendi kayıt alanınızda tabii ki önceliğiniz var arkadaşlar. E, bunu da bilmemiz gerekiyor. Devamsızlık durumları da e, önemli. Bunlar zaten kılavuzlarda var. Bir önceki videolarda da bunları açıkladım. Şimdi gelelim. Burada ben e, hepsini Anadolu Lisesi'nden üçünü yazdım diyelim. E, Dördüncüyü yazamayacağım. Dördüncü tercihimi yapmak istiyorum. Nereden seçebilirim? Ee, Anadolu Meslek Programı'ndan seçebilirim ya da Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden seçebilirim. Ben o zaman burada e, bunun tümünü görmek için şöyle tümünü yapayım arkadaşlar. Kayıt alanımdaki tüm okulları listele diyorum. Şu an arkadaşlar kayıt alanımdaki tüm okulları listeledi sistem bana. Bakın burada işte Denizli Merkez Efendi, Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi diyor. İmam Hatip programı uygulan. Kayıt alanımda dördüncü tercihim bunu yapabilirim. Ya da işte e, burada e, Albayrak Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yapabilirim. Yalnız yapamam ben. Neden? Bu sadece kızlar alıyor arkadaşlar. Ben yapamam yani bunu. E, bunlara da tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten sistem buna e, müsaade etmeyecektir diye düşünüyorum. Yani buradan mesela burada dikkat edeceğiniz nokta şu arkadaşlar. Yerel yerleştirmede beş tercih hakkınız var. Hocam ben üç yapsam olmaz mı? iki yapsam olmaz mı diye çok yorumlar gelmiş. Değerli arkadaşlar, beş tane hakkınızı kullanın. Yerleştirilin. Ha ondan sonra memnun kalmazsanız nakil e, zamanında kayıt dışı komşu kayıt alanını rahat rahat seçersiniz. Ha burada hocam mesela ben üç tercihten sonra e, komşu kayıt alanından seçemez miyim? Seçersin. üç e, tercihini kayıt alanından yaptıktan sonra komşu kayıt alanından seçersin. Bakın hemen seçelim öyle. Komşu kayıt alanındaki okullardan seçeceğim. Mesela Anadolu Lisesi'nin üç tercihinden birini komşu kayıt alanından yapmak istiyorum hocam diyorsun. O zaman ben hemen şöyle yapıyorum. Merkez Efendi komşu kayıt alanındakileri listele diyorum. Bak şimdi Merkez Efendi komşu kayıt alanındakiler geldi. Bak bunlar da Merkez Efendi de fark ettiyseniz arkadaşlar. İşte Pamukkale ilçesinde değil vesaire de değil. Ya şimdi burada hocam niye böyle? Ee, şimdi bu arkadaşlarımızın bulunduğu, yani mesela atıyorum benim başvurduğum arkadaşımızın bulunduğu okullara göre Milli Eğitim e, Müdürlükleri e, ayarlamasını yapmış. Yani hani burada e, bu arkadaşımıza atıyorum işte Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi uzak bir bölgede kalıyorsa ya da Kazım Kaynak uzak bir bölgede kalıyorsa bu komşu kayıt alanı olmuş oluyor arkadaşlar. Hani burada adres önemli. Buradan da mesela işte ben üç Anadolu Lisesi'nden bir tercihimin komşu kayıt alanından yapacağım. Hay hay yapabilirsin ama önceliğin e, kendi kayıt alanında, bunu da unutma. Bunu bence nakil dönemine bırakmak lazım. Ben şahsen öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ben e, normalde bu ilk tercihte yerleşmek için kendi kayıt alanımdan yazmayı, ha tabii ki yani illaki ben e, bir tanesini yazayım diyorsanız yazabilirsiniz ama ilk ben tercihte açıkçası kendi kayıt alanımdan yazmayı tercih ederdim. Öğrenci gözüyle bakıyorum ha sadece şu an. Hani uzman ya da rehberci gözüyle bakmıyorum. Ee, burada tabii ki yine karar verecek olanlar sizlersiniz. Mutlaka bunlarla alakalı rehber öğretmenlerinize danışmanız. Biliyorsunuz E B A'da da bunlarla alakalı danışmanlık hizmetleri başladı. Okulunuz da bu konuda sizi bir bilgilendirecektir. Şimdi arkadaşlar kayıt dışı dediğimiz şey artık hani başka bir ilçeye geçtik. Ee, bakın kırmızıyla gösteriyor. Ee, biraz önce komşu kayıt alanında maviyle göstermişti. Yani aslında sistem gayet sizi yönlendiriyor aslında. Buraya baktığımızda şu an Pamukkale ilçesinde, yani kendi ilçemizin dışına çıktığımızda artık kayıt dışındaki okullar var. Ee, buradan da üç tercihimizden sonra yazabiliriz ama e, yerel yerleştirme için söylüyorum. Ama yine şunu unutmayın. Kendi kayıt alanınızda önceliktesiniz. Yani Milli Eğitim'in burada istediği şey şu. Öğrenci Yani en iyi okul kendi evine yakın okuldur şeyini benimsiyor biraz daha benim anladığım. Öğrenci kendi evine yakın bir okula yerleşsin. Tabii ki e, okul puanında önemli burada. Ya burada mesela şey yok arkadaşlar. Yüzdelik dilimin e, hiçbir önemi yok. L G S'den yaptığınız e, yüzdelik dilimin hiçbir önemi yok. Onu da özellikle söyleyeyim arkadaşlar. E, burada okul başarı puanınıza göre yerleştiriliyorsunuz. E, buna dikkat edelim. Şimdi yerel yerleştirmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar, yerel yerleştirme bittikten sonra artık merkezi sınav puanıyla, yani L G S puanıyla alanlar açılıyor. Oradan da tercihimizi yapıyoruz. Oradan on tercihi yapmak zorunda mıyız hocam diyorsunuz. Yo, yani bir de burada mesela tercihinizi eklemek istiyorsanız tercihlerimi ekleyi burada zaten tıklarsınız. Bunlar yani bu sistemler zaten tam size göre sistemler. Yani herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum özellikle. Ee, buradan sonraki ekrana ben tabii geçiş yapamıyorum şu an. Ee, burada bir tercih oluşturmadığım için. Ee, buradan sonra merkezi sınav puanı L G S ile alan okullara geçiş yapacağız. Ben burada e, merkezi sınavla alan okullar için şunu söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Orada da on tercih hakkınız var. Orada on tercih hakkınızdan ilk ikisini, ilk üçünü kendi yüzdelik diliminize göre, yani sizden daha üst okulları yazmanızda hiçbir sorun yok. Yani ama kendi yüzdelik diliminizde de yazın. Kendi yüzdelik diliminizin gerisinde de emniyet sübabı diyorlar ya yani. Hani hakikaten böyle de yazın. Mesela sizin yüzdelik diliminiz yüzde yedidir. Yüzde onluk okulu da yazın bence arkadaşlar. Eğer sınavla alan bir okula gitmek istiyorsanız yazın. Ee, yani o yüzde üçlük bir oynama, yüzde ikilik bir oynama, yüzde birlik bir oynama olur ya da olmaz. Bunu bilemiyoruz. Şimdi adam Türkiye birincisi olmuş. Çocuk diyor ben özel okulda devam edeceğim diyor yani. Bak şimdi Türkiye birincisi olmuş ama hani direkt özel okulda devam ediyor. Ve hani özel okuldan kastım şey de değil. İstanbul'daki özel okullar hani Robert Mobert de değil yani. Hani bildiğiniz böyle bir Anadolu şehrinde özel okulda ben devam edeceğim diyor. Adamın keyfi bilir yani. Hani bu, bu işler işte tamamen tercih diyoruz yani. Tercih meselesi. Ee, yani biraz da öğrencilerin eğilimleri belirleyecek. Hani burada çoğunuz şunu soruyorsun hocam, taban puanlar bilmem neler, yüzdelikler ne kadar değişir değişmez. Yüzdeliklerin arkadaşlar taban puanı olayı zaten siz belirleyeceksiniz artık. Hani bu yıl için. Ee, önceki yıllara hiç bakmayın. Yüzdelik dilimlerde de e, böyle aşırı oynama olur olmaz. Bunlara mesela çok artık kafa yormayın. Siz sadece şuna bakın. Senin tercih edeceğin okul. Diyelim ki senin yüzdelik dilimin dediğim gibi yüzde yedi. Sen yüzde beşlik okulu yazabilirsin. Ama gelir ya da gelmez. Bunu bir şey diyemeyiz. Ben prensip gereği mesela böyle çok yorum sor, yazılmış mesela. Soruluyor işte hocam cevap verin falan filan diye. Arkadaşlar ben buna zaten prensip gereği cevap vermem. Olur ya da olmaz diyemem. Ee, bu, bu yani benim prensiplerime aykırı. Ya da işte ben diyor şu özel okula gideceğim, bana önerir misiniz hocam diyor. Ben öyle e, şu özel okulu önereyim, şunu yapamam arkadaşlar. Benim prensiplerime aykırı. Yani burada sadece senin yapman gereken akıllı, mantıklı hareket etmek. Bundan sonra arkadaşlar sizin e, yapmanız gereken, aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka okul rehberlik öğretmeninize ulaşabilirsiniz. Zaten bunlarla alakalı E B A canlı yayınları oluşturuluyor sizlere okullarınız tarafından. Mutlaka takip edin. Okulunuzdan bu konuda bilgi alabilirsiniz. Eğer buna katılamıyorsanız da telefonla bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Sınavlı alan okullar için tekrar söylüyorum. Ben prensip gereği şu okul olur bu okul olmaz şeklinde kesinlikle arkadaşlar e, böyle bir açıklama yapamam. Prensiplerime aykırı. Ama diyelim ki senin yüzdelik dilimin yüzde on. Ya hocam bana okul gelir mi? Arkadaşlar yüzde on dörtlü alan okullar var. yüzde on beşli alan okullar var. İlinize bağlı tabii bu. Bazı illerde yok mesela. Ee, bazı illerde var vesaire. Ya da bazı illerde var ama çocuk o okulu istemiyor. Ben diyor bu okula gitmem diyor. Yerele kalacağım diyor. Tabii ki tercih meselesi arkadaşlar. Ama yüzde onsa sen gidip yüzde sekizlik okulu yazmanda, yüzde yedilik okulu yazmanda, yüzde beşlik okulu yazmanda herhangi bir sorun yok. Ama buna gelir diye umutlanman bence yani bana göre çok mantıklı gelmiyor. Bu kadar bir oynama olması arkadaşlar hani çok mümkün görünmüyor. Ee, ama yazarsın, bir mucize gerçekleşir. Olur, sevinirsin, devam edersin, hayırlısıymış dersin, bu şekilde hareket edersin. Gelmezse de ben yazdım, gelmedi. Ee, yüzde on iki yazmışsındır mesela ya da yüzde on yazmışsındır, yüzde on bir, yüzde dokuz yazmışsındır, yüzde on üç yazmışsındır. O, o dilimlerde yazmışsındır, yüzde on dilim öğrenci için söylüyorum. yüzde on birlik bir okul gelmiştir. Ee, orada hayırlısı buymuş dersin. Bu şekilde devam edersin. Buna göre artık bir e, çalışma tarzı belirlersin. Ya da işte daha üst sıralarda bir öğrencisiniz. İşte sıfır virgül otuz üçlük bir öğrencisiniz. sıfır virgül otuz üçlük bir öğrenciyseniz sıfır virgül yirmilik okulu yazabilirsiniz. Ama bu geleceği anlamına gelmez arkadaşlar. Yazabilirsiniz bak, yazın da bence. Ya da sıfır virgül on birlik bir okulu yazabilirsiniz. Ama mutlaka daha sonrasında sıfır otuz dört, sıfır otuz beş, sıfır kırk, hatta sıfır elli, sıfır elli beş, sıfır elli altılık okulları bile mutlaka yazın. Zaten siz çok güzel bir yüzdelik dilim elde etmişsiniz. Yani bunu e, heba etmezsiniz diye düşünüyorum. Buradan sonra e, bir de şeyi soracaksınız diye düşünüyorum. Onu da açıklamıştım ama pansiyonlu okullar için hocam e, tercih hakkında. Örneğin sınavla alan okul pansiyonlu, ben bunu pansiyonluyla mı yazacağım şeklinde yorumlar olmuş. Arkadaşlar o apayrı bir şey. Zaten sınavla alıyorsa onu sınavla alanda yazıyorsunuz. Pansiyonu olsun olmasın. Yani adam zaten sınavla alıyorsa siz onu pansiyonlu okulda yazmıyorsunuz. Pansiyonlu okul olayı yine yerel yerleştirmenin devamı gibi. Yani yerel yerleştirmede de yerleşmediyse e, örneğin işte başka bir ilçede e, aynı ilin için söylüyorum arkadaşlar, ya da başka bir il için de olabilir. Aynı onun pansiyonu vardır bir Anadolu Lisesi'nin, o şekilde. Sınavla alan okul için değil o pansiyonlu okullar, o ayrı. Yani sınavla alan okuldaki pansiyon ayrı, e, sınavla almayan okullardaki ayrı. Yani o pansiyonlu okullar grubu, son grup arkadaşlar, artık e, hiçbir şeyin olmayacağı durumlarda gibi düşünebilirsiniz. E, bence oraya kadar da kalmayın derim arkadaşlar. E, Ben e, bu tercih sürecinin İnşallah sizin için en doğru bir şekilde geçmesini temenni ederim. En hayırlı bir şekilde geçmesini temenni ederim. Tekrar söylüyorum, ben bir rehberlik uzmanı değilim. Ama e, çok yorumlar gelmiş bununla alakalı. Bunlarla ilgili bilgimi, tecrübemi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yani şimdi şöyle de bir şey var. Diyelim ki okul yerel yerleştirmede arkadaşlar doksan beş puanını almış. Bu yıl e, anormal bir durum oldu. E, doksan yedilik öğrenciler geldi. Ne olacak? Yani sen doksan altı almana rağmen belki yerleşmeyebilirsin. Ya da tam tersi de olabilir. doksan beş de almış. Bu yıl e, belki doksan üçlük öğrenciyi de alacak. Onu bu yılki öğrencilerin eğilimi belirleyecek. Dediğim gibi mesela ben haberleri de takip ediyorum. Türkiye birincisi çocuğun biri demiş ki ben demiş özel okulda devam edeceğim ya. Yani adam ne Galatasaray yazıyor, ne işte şey yazıyor, Kabataşı yazıyor, işte ne Ankara Fen Lisesi'ni yazıyor. Adam e, Anadolu'da bir özel okulda devam edecek yani. Hani bu da onun tercihidir. Yani tercihler bu konuda öğrencinin kararıdır, ailenin kararıdır. Tabii ki o da önemli ama öğrenciyi e, bundan sonraki eğitim öğretim hayatını şekillendirecek. Burada biraz düşünmek lazım. Moral motivasyonları da böyle çok bozmayın arkadaşlar. E, bununla alakalı önceki videolarımla ala-, e, bunlarla alakalı e, sizlere motive edici konuşmalarım da oldu ve gerçekçi şeyler paylaştım orada. Onları da mutlaka izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü hiçbir şey hayatta daha bitmiş değil arkadaşlar. Her zaman hayat devam ediyor bir şekilde. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Ee, bu arada şey söyleyeceğim ya, bu yerleştirme on Ağustos'ta yerleştirmeler açıklandıktan sonra da benimle mutlaka yine yerleştirme sonuçlarınızı paylaşırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bunu da burada belirtip e, videoyu noktalıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.